Herkese merhaba. Yatırımda her zaman gelecekte neler olacağını, nelerin nasıl değişeceğini, nelerin gelip nelerin gideceğini hesaplamaya çalışıyoruz ve bunları öngörmeye çalışıyoruz. Ama acaba bunu yaparken yanlış şeylere mi odaklanıyoruz? Gelecekte nelerin değişeceğini tahmin etmeye çalışmaktansa nelerin aynı kalacağını öngörmeye çalışmak daha mı kolay, daha mı mantıklı? Bugün bu konu üzerine konuşuyor olacağız. Bu konu üzerine konuşurken bir taraftan da Morgan Housel'ın Her Zamanki Gibi kitabında bahsettiği ve benim de en çok beğendiğim noktalardan bahsediyor olacağım. Bu bir kitap özeti olmayacak. Aslında daha çok bir sohbet olacak. Çünkü dünya sürekli değişiyor gibi gözükebilir ama insanların finansal hataları hep aslında aynı kalıyor. Videoya geçmeden önce de daha önce aslında yatırıma başlayanlar için okunması gereken 5 kitap diye bir video yapmıştım. Ve bu videoyu izleyenler ve altına yorum yapanlar arasında da bir çekiliş yaparak istedikleri bir kitabı hediye etmiştim. Bunu da bir gelenek haline getirecektik ve her ay aslında kitaplarla alakalı bir video yapıp bu video üzerinden de yorum yapanların arasında bir kişiye istediği herhangi bir kitabı hediye ediyor olacaktım. Ama geçtiğimiz aylarda bunu yapmayı biraz aksattım. Evet, farkındayım. O yüzden bu arada kalan süreyi de hem telafi edip hem de bu kitaplarla alakalı videoları da aralarda paylaşıyor olacağım. O yüzden bu videonun altında herhangi bir yorum yazan kişilerin arasından da bir çekiliş yaparak istediği herhangi bir kitabı ona hediye edeceğim. Öyleyse hazırsanız başlayalım. Morgan Housel'ın kim olduğunu bilmeyenler için kısaca bir tanıtayım. Kendisi yatırım üzerine yazılar yazan, yazarlık yapan, bu konu üzerine de çok güzel iki kitap yazmış bir yazar. Daha önce Paranın Psikolojisi kitabıyla en çok satan kitaplardan birinde sahibiydi. Şimdi bugün de Her Zamanki Gibi adlı yeni kitabı üzerine konuşuyor olacağız. Kendisi finansal psikoloji üzerine yoğunlaşan bir yazar. Yani klasik olarak şu hisseyi alın, bu fonu satın diyen kişilerden biri değil. Daha çok yatırımın psikolojik taraflarına odaklanıyor ve şöyle söylüyor. Yatırım yalnızca sayılarla alakalı değildir. İnsan psikolojisiyle alakalıdır. Eğer duygularınızı yönetemezseniz paranızı da yönetemezsiniz. Bu bana çok mantıklı geliyor çünkü herkes grafikleri okuyabilir, herkes temel analizi yapabilir, bilançoları okuyabilir. Ama herkes o piyasa çöküşlerinde ya da farklı olumsuz durumlarda o soğukkanlılığı koruyamayabilir. Gerçekten başarılı olan yatırımcıları diğerlerinden ayıran şey tam olarak bu. Yani psikolojik dayanıklılık. Morgan Housel'ın sıkça vurguladığı şeylerden biri de şu. İnsanlar yüksek kazançlar elde etmek için çoğu zaman yüksek riskler alır. Ama gerçek şu ki yüksek riskler çoğu zaman yüksek kayıplara da neden olabilir. Bu yüzden finansal başarının yüksek riskler almakla alakalı değil, aslında zamanın gücünü kullanmayı öğrenmekle alakalı olduğunu söylüyor. Açıkçası ben de kendi yatırım hayatımda bunları birçok kere tecrübe ettim.
Çünkü sürekli bir yüksek kazanç elde etmek için yüksek riskler almaya çalışıyorsunuz ama bu aldığınız riskler bir taraftan da sizi yoruyor. Çünkü her aldığınız yüksek risk yüksek takip gerektiriyor. Sizi yüksek bir stresin içine sokuyor. Ama düşük risklerle yaptığım yatırımlar benim psikolojim açısından beni daha az zorluyor. Bir taraftan da en düşük risklerle yaptığım yatırımlar benim için daha verimli oluyor. Birçok zaman benim de bu kadar uzun süre beklemeye değer mi, bu kadar uzun süreli bir yatırım yapılır mı diye düşündüğüm zamanlar oldu. Olmadı değil. Ama en başarılı olduğum ve en keyif aldığım, beni en az zorlayan yatırımlarsa hep uzun vadeli olan yatırımlardı. Belki birçok zaman bir heyecan arıyoruz. Yatırımla alakalı bir heyecan olsun, kazandım, kaybettim, takip ettim, yukarı indi, aşağı düştü vesaire gibi. Ama belki de o heyecan aslında olmaması gereken bir şey. Zaten bu konuda da Morgan Housel'ın söylediği gene çok güzel bir söz var. En iyi yatırım stratejisi aslında sıkıcı olandır. Eğer bir yatırım size sürekli heyecan veriyorsa siz muhtemelen yanlış yoldasınızdır. Morgan Housel'ın bir diğer vurguladığı konu da aslında yatırımda sabırın ne kadar önemli olduğu. Yatırım yaparken en büyük sorunlardan biri insanların yeteri kadar sabırlı olamaması. Çünkü hep kısa vadeli düşünmeye eğilimliyiz. Mesela bir hisse alıyoruz, aradan birkaç ay geçiyor. Fiyatı yükselmezse bir strese giriyoruz. Neden artmadı? Şunu alsaydım bu kadar artardı. Buraya koysaydım bu bile getirirdi. Hiçbir şey yapmasaydım kârdaydım. Böyle olsaydı böyleydi, şöyle olsaydı böyle deyip hayal kırıklığına uğruyoruz. Ama yatırımın doğasında zaten sabır var. Bu konuda da gene çok sevdiğim şöyle bir sözü var. Zenginliğin anahtarı sabrın gücünü kullanmaktır. Uzun vadeli düşünenler kısa vadeli kazananlardan daha büyük kazanır. Evet, kısa vadeli olarak grafiklere baktığımız zaman farklı şekillerde hareket ettiğini görüyoruz. Yani aynı yatırım ürününe baktığımızda bir haftada farklı bir sonuç, bir ayda, 6 ayda, bir yılda, 3 yılda bambaşka farklı sonuçlar görüyoruz. Herkes farklı bir zaman aralığına bakıp farklı bir yorum yapıyor. Ama önemli olan sizin yatırımınız ve sizin yatırım stratejiniz aslında. Sizin vadeniz. Çünkü farklı vadelere baktığımızda her yatırım ürünü, her yatırım alanı bambaşka sonuçlar verir. Farklı vadeyle baktığımızda çöp olarak gözüken bir yatırım, farklı bir vadeyle baktığımızda en iyi yüksek getiriyi sağlamış olan yatırım olabilir. Her zamanki gibi kitabına gelirsek, kitabın ana fikri aslında şu. Dünya sürekli değişiyor gibi görünebilir ama insanların yatırım alanında yaptığı hatalar hep aynı kalıyor. Farklı piyasa krizlerine baktığımızda insanlar hep aynı psikolojik hataları yapıyor. Mesela açgözlük yüzünden hep en yukarılardan alıyor. Korku yüzünden en diplerden satıyor ve sabırsızlık yüzünden uzun vadeli yatırımları boşa harcıyor. Ben bunu çok iyi anlıyorum çünkü geçmişte aynı hataları ben de yaptım. Özellikle kısa vadede yüksek kazanç elde etmeye çalıştığım zamanlarda piyasanın hareketlerinden inanılmaz fazla etkileniyordum. Hem çok fazla vakit harcıyordum, çok fazla stres oluyordum.
hem de birçok yanlış karar alıyordum. Ama sonra fark ettim ki piyasanın günlük hareketlerini ya da kısa vade hareketlerini tahmin etmek hem çok zor hem de bunu tahmin etmeye çalışırken birçok hata yapmaya da meyilli hale geliyorsunuz. Housel da aynı şeyi söylüyor. En büyük yatırımcılar piyasa tahmini yapmaz. Sadece uzun vadede güvendikleri varlıklara yatırım yaparlar. Benjamin Graham'ın da dediği gibi güvenlik marjının amacı tahmini gereksiz kılmaktır. Esneklik seviyeniz ne kadar yüksekse bir sonraki aşamada ne olacağını tahmin etmeye duyduğunuz ihtiyaç o kadar az olacaktır. Burada birçoğumuzun aslında unuttuğu ve fark etmediği şeylerden biri de buradaki geçen esneklik kavramı. Yani biraz daha esnek olmak bizim gerçekten doğru ve yüksek getiriler elde etmemiz için kritik öneme sahip. Bunu da çok güzel bir örnekle anlatıyor aslında kitap. 2010 yılında 10 yıllık zaman ufkum var diyerek bir yatırım yapmaya başladığınızı varsayıyor. Ve 10 yıllık zaman ufkundan sonra bitiş tarihi 2020'ye geliyor. Düşünsenize 10 yıl boyunca yatırım yaptınız, 10 yıl vadem var dediniz ve o vadenin bittiği tarih 2020'ye geldi. Yani Covid pandemi zamanına geldi. 10 yıl yatırım yaptım sonucu bu mu diye de düşünebilirsiniz. İşte bu noktada o esneklik kavramı devreye giriyor. Kesin bitiş tarihli bir uzun vadeli zaman ufku, kısa vadeli bir zaman ufku kadar şansa bağlı olabilir. Yatırımda zamanın ve bileşik getirinin önemi gerçekten çok yüksek. Ama burada önemli olan şeylerden biri de esnek bir bitiş tarihiyle birleştirilmesi. Çünkü esnek bir bitiş tarihiyle birleştirilmiş uzun vadeli bir zaman ufku başarı ihtimalinizi çok daha yükseltecektir. Birçoğumuz uzun vadeli yatırımcı olduğumuzu söylüyoruz ve uzun vadeli yatırım yaptığımızı söylüyoruz. Ama biz gerçekten de uzun vadeli yatırımcı mıyız? Ya da gerçekten de bu uzun vadeli yatırıma hazır mıyız? Kitapta en sevdiğim yerlerden biri de şu: uzun vade katlanmak zorunda olduğunuz kısa vadelerin tamamının toplamıdır. Uzun vadeye sadece sizin inanmanız yetmez. Eşiniz, iş arkadaşlarınız, ortaklarınız, dostlarınız hepsinin aslında en az sizin kadar inanıyor olması gerekir. Kitapta belki de en sevdiğim yerlerden biri de zaman dolan bilgi ve kalıcı bilgi tanımları. Birçoğumuz birçok farklı yerden birçok farklı bilgiye ulaşmaya ve yeni şeyler öğrenmeye çalışıyoruz. Ama burada kendimize şu soruyu da sormamız bizim için oldukça faydalı olacaktır. Bu bilgiyi bir yıl sonra umursayacak mıyım? Ya da 10 yıl sonra, belki 20 yıl sonra. Cevabın hayır olması önemli değil. Belki de çoğu zaman hayır olacak. Bu da gayet normal. Ancak kendinize karşı dürüst olursanız daha kalıcı bilgilere yönelmeye başlayabilirsiniz. Şimdi iki tür bilgi var. Bunlardan birisi kalıcı bilgi, diğeri ise süresi dolan bilgi. Önceden fark etmedikleri bir riskle karşılaştıklarında insanlar nasıl davranır sorusunun cevabı kalıcı bilgi. Bir şirketin ikinci çeyrekte ne kadar kar ettiği sorusunun cevabı ise süresi dolan bilgi. Süresi dolan bilginin çok daha fazla dikkatimizi çektiği ve bunun aslında iki sebebi olduğu söyleniyor kitapta. Birincisi kısa dikkat aralığımızı çekmeye çalışan bu tarz bilgilerin çok fazla olması.
İkincisi ise güncelliğini yitirmeden bir fikir çıkarabilme kaygısı. Bu tarz süresi dolan bilgiler sürekli her tarafta, her yerde var. Ama kalıcı bilgiyi fark etmekse oldukça zor. Çünkü manşetlerde patlamak yerine daha çok kitaplara gömülmüştür. Ancak faydası çok daha büyüktür. Çünkü süresi hiçbir zaman dolmaz. Zaman aşımına uğramadığı gibi biriktirmenize de imkan verir. Ben okuduğumda bu bölümü gerçekten çok sevmiştim. Ve aslında gerçekten çok da kıymetli bir ayrımı yapıyor burada kitap. Evet, süresi dolan bilgiler de kıymetli, önemli ve birçok zaman bunları da takip etmemiz, bunları da biliyor olmamız gerekebiliyor. Ama aslında en değerli olan ve bizleri biz yapacak olan şey kalıcı bilgiler. Ve bunları da çoğu zaman aslında kitaplardan öğrenebiliyoruz ya da izlediğimiz videolardan öğreniyoruz, okuduğumuz makalelerden öğreniyoruz. Bunlar kendi kendine bize gelmiyor. Bunlar için belli bir emek, belli bir zaman harcamamız gerekiyor. Ama okuduğumuz her kitap, her izlediğimiz video, belki makale bize farklı bir şey daha katıyor. Bir taş üstüne bir taş daha koyuyor. O yüzden bence de gerçekten kalıcı bilgi oldukça kıymetli ve bunun belki de alınmasının en kolay olduğu, en verimli olan alan da kitaplar. Kitapta ayrıca nelerin nasıl değişeceğini tahmin etmektense nelerin aynı kalacağını tahmin etmenin çok daha avantajlı olduğu ile ilgili Warren Buffett'ın şöyle bir anısına yer verilmiş. 2009 yılında küresel ekonomi çok kötü, felç olmuş, dükkanlar kepenk indirmiş, ticaret durma noktasına gelmiş ve Warren Buffett'a şöyle bir soru sormuşlar. Vaziyet çok kötü, sence bu ekonomi buradan nasıl toparlanır? Warren Buffett soruya soruyla cevap vermiş. 1962 yılında hangi çikolatanın en çok satıldığını biliyor musun? Hayır yanıtını vermişler. Warren Buffett çikolata markasını söylemiş. Peki bugün hangi çikolatanın en çok sattığını biliyor musun demiş. Gene hayır cevabını vermişler. Ve aynı çikolata markasının satıldığını söylemiş. Orada bir sessizlik olmuş ve konuşma orada son bulmuş. Aslında bu hikayede anlatılmak istenen şey nelerin nasıl değişeceğini, geleceğin bize neler getireceğini bilmiyoruz ve bunu tahmin etmek gerçekten çok zor. Ama nelerin aynı kalacağını tahmin edip aynı kalacak şeyler üzerinden yatırımlar yapmak ya da hayatımızda belli kararlar almak bizim için çok büyük avantaj sağlayacaktır. Ayrıca kitapta Amazon'un kurucusu Jeff Bezos'un da bir bölümü var. Bu bölümde kendisine en çok sorulan sorulardan birinin gelecekteki 10 yılda nelerin değişeceği olduğunu söylüyor. Ama bu soruyu hiç anlamadığını, asıl önemli olan şeyin önümüzdeki 10 yılda nelerin değişmeyeceği olduğunu söylüyor. Amazon müşterilerinin gelecekte de düşük fiyat ve hızlı sevkiyat isteyecekleri için bu iki şeye çok büyük yatırım yapabileceğini söylüyor. Evet, Morgan Housel benim en sevdiğim finans yazarlarından biri. Düşünce ve görüşlerine çok değer veriyorum ve açıkçası benim bakış açımla da oldukça fazla örtüşüyor. Onun yatırım felsefesinin temelini oluşturan 3 şeyi de şöyle paylaşabilirim. Piyasayı yenmeye çalışmayın, onunla birlikte hareket edin. Bileşik getiriyi hafife almayın çünkü mucizeler yaratır. Büyük riskler almak yerine tutarlı ve sabırlı olun. Bu prensipleri kendi yatırımlarıma da uyguluyorum. Uzun vadeli ve pasif gelir odaklı bir yatırım stratejim var. Ve uzun yıllar kendimi incelediğimde aslında benim için doğru olan yöntemin bu olduğuna karar verdim. Bu şekilde hem daha verimli olabiliyorum hem de daha az stresli Birlikte daha az da hata yapmış oluyorum. Öyleyse gene Morgan Housel'ın sevdiğim farklı bir sözüyle bitireyim. Zenginlik doğru zamanda yapılmış tek bir büyük hamleden değil, yıllarca süren küçük ve tutarlı adımlardan gelir. Başta da belirttiğim gibi amacım bir kitap özeti yapmak değildi. Daha çok kitaptan aklımda kalan ve beni en çok etkileyen yerleri sizlerle paylaşmak istedim. Kitapta daha birçok farklı anı, birçok farklı konu ve birçok farklı değerli yer var. Bence mutlaka alıp okumalısınız. Hatta eğer okumadıysanız bence Paranın Psikolojisi adlı ilk kitabını da okumanızı tavsiye ederim. Çekilişe katılmak için herhangi bir yorum yazmanız yeterli. Çekilişin sonucunda bir sonraki kitap videomuzda gene paylaşıyor olurum. Herkese şimdiden bol şans. Hem bu kitap hakkında hem de Morgan Housel'ın yatırım stratejisiyle alakalı, sizin yatırım stratejinizle alakalı düşüncelerinizi, yorumlarınızı benimle paylaşmaktan çekinmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.